Repeat Sentence'ı doğru yapamıyorsan PTE'de yüksek skor hayal olabilir. Repeat Sentence'da başarı için 3 altın kural var. İçinden cümleyi tekrar et. Soru biter bitmez içinden tekrar et ve hemen konuşmaya başla. 2. Kelimeleri %100 hatırlamaya çalışma. Hedefin cümlenin akışını ve anahtar kelimeleri doğru bir sırayla tekrar etmek. Ufak kelime hataları PTE algoritmasında sandığın kadar puan kaybettirmez. 3. Cümleyi bölerek dinle. Uzun cümleleri kafanda küçük parçalara ayır mesela. The library is closed on Sundays during summer holidays gibi. Böyle dinlemen iki kat daha kolay yapacaktır. Hadi bir örnek yapalım. The university will hold a career fair next week. Bu cümleyi yorumlara yaz veya yüksek sesle tekrar et. PTE'de 79+ hedefliyorsan daha fazla ipucu için bizi takip et.